Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu hocam. Nasılsınız hocam?
Sağ olun, Allah razı olsun. Siz de iyisiniz inşallah.
Sağ olun, teşekkürler hocam. Bugün bize nasıl bir sohbet hazırladınız hocam?
Bugün Ali İmran Suresi, onun üzerinde inşallah konuşarak akıl ehli tefekkür yolculuğu nasıldır? Öyle bir sohbet düşünüyoruz, konuşuyoruz inşallah.
O zaman Ali İmran suresinden bize güzel bir sohbetle başlayacaksınız inşallah.
İnşallah.
Buyurun hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidil kainat. Seyyidina Muhammedin ve alihi tayyibin tahirin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbena la ilme lena illa ma allamtena inneke entes semi'ul alim. Rabbena la fehme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velillahi mülkus semavati vel ard. Vallahu ala kulli şeyin kadir. İnne fi halqis semavati vel ardi ve ihtilafil leyli ven nehari la ayatin li ulil elbab. Ellezine yezkurûnallaha kıyamen ve ku'uden ve ala cunubihim ve yetefekkerûne fi halqis semavati vel ard. Rabbena ma halakta hâzâ batila subhaneke fekina azaben nar. Sadakallahu azim. Bugünkü sohbetimiz sanki ayetin tefsiri gibi yani giriş yapıyoruz ama aslında ayetin ışığında sohbetimiz devam edecek inşallah. Ayetin başında Allahu Teala Celle Celaluhu buyurur ki Bismillahirrahmanirrahim. Velillahi mülkü's semavati vel ard. Göklerin ve yerin bütün mülkü, mülkiyeti Allah'ındır. Yani mülk Allah'ındır demek başkasından satın almış değildir. Kendisi yaratmış, sahibidir. Malikidir. Vallahu ala kulli şeyin kadir. Allahu Teala Celle Celaluhu her şeye kadir ve muktedirdir. İnne fi halqis semavati vel ardi ve ihtilafil leyli ven nehar la ayatin li ulil elbab. Şüphesiz ki Göklerin ve yerin yaratılışında ve ihtilafil leyli ve nehar ve gecenin gündüzün birbirinden ayrı olmasında, yani geceye gece denir, gündüze de gündüz denir, yirmi dört saat ikiye bölünür, öyle diyek. La ayatin, ayetler vardır. Ayetler vardır, deliller vardır, bürhanlar vardır. Yani Allah'ın ayetleri, delilleri, bürhanları vardır ki Allah'ın varlığına, birliğine, şeriki olmadığına dair işaret eden deliller vardır. Li'ulil elbab. Tabii ki akıl sahipleri için bunlar delildir. Bunlar ayettir. Bunlar ışıktır. İmani ve irfanidir. Peki ulul elbab, ulul elbab akıl sahipleri, taakkul, idrak ehli sahipleri için. Yani tefekkür ehli, idrak ehli, taakkul ehli için e, ayet Allah'ın ayetleri vardır. Peki bu taakkul ehli, tefekkür ehli, idrak ehli, ulul elbab kimlerdir? Ellezine vasıfları, ellezine yezkurûnallâhe kıyamen ve ku'uden. Akıl sahipleri öyle kimselerdir ki Allahu Teala'yı zikrederler. Yani Allahu Teala'yı unutmazlar manasında. Kıyamen ve ku'uden. Ayakta ve oturarak ve ala cunubihim, yatarak. Yani ne halde olursa olsun hep Allah Celle Celaluhu onların aklındadır, fikrindedir, kalbindedir. Allah'la beraberler. Yani fikir ehli, zikir ehli, şükür ehliler bunlar. Tefekkür ehli. Ve yetefekkerûne fî halqis semâvâti vel ard. Göklerin ve yerin yaratılışında tefekkür ederler. Tefekkür ettikten sonra Rabbena ma halakta haza batila diyorlar ki ey Rabbimiz, ey Halık'ımız, gerçekten sen bu yeri ve gökleri başıboşuna yaratmamışsın. Bunlar senin kuvvetine, kudretine, rahmetine, azametine delildir, işarettir. Subhaneke fekina azaben nar. Ya Rabbi, sen bütün eksik sıfatlardan münezzehsin. Zatında ve sıfatlarında kamilsin ve bizi de cehennem ateşinden koru, muhafaza eyle. O zaman tefekkür ehli, taakkul ehli, yani İyi niyetli olan tefekkür ehli, taakkul ehli, idrak ehli, bir manada iman ehli, müminler, mesela diyelim evinin dışında çıkar, göklere bakar. Ayı görüyor, gündüzse güneşi görüyor, yıldızları görüyor, gecede yıldızları görüyor ve göklerde bir faza, bir uzay, bir boşluk, hadsiz hesapsız bir boşluk, bir genişlik görüyor. Ve o genişlikte tespit edilen işte aydır, güneştir, galaksilerdir, yıldızlardır neyse görünce böyle bakıyor, tefekkür ediyor. Sonra kendine dönüyor, dünyaya bakıyor. Sağa bakıyor dağ, düzlük, orman, insan, hayvan, neyse görüyor. Sonra kendine dönüyor. Kendisi, aklı, fikri, kalbi, vicdanı, görmesi, duyması, hareket etmesi. Böyle olunca Subhaneke diyor ya Rabbi. Ya Rabbi diyor, gerçekten azametin Celle Celaluhu diyoruz ya ve Celle Şenuhu. Senin celaletin, büyüklüğün büyüktür. Yüceliğin yücedir. Azametin azimdir. Ve sen zatında ve sıfatlarından kamilsin, eksik sıfatlardan münezzehsin ve gücün her şeye yeter, her şeye kadir ve muktedirsin ve hakimsin, her şeyi yeri yerinde yapmışsın. Gerçekten büyük bir usta, büyük bir mimar, büyük bir ilah, büyük bir halık, büyük bir idareci, büyük bir e, merhamet sahibi Rabbimiz, Halık'ımız, Razık'ımız sensin diye böyle tefekkür ediyor ve Subhanallah diyor. Subhanallah. Sonra böyle düşününce hani kendine dönüyor ya, kendine dönüyor, bakıyor ki gözü var, kulağı var, zekası var, aklı var, güzelliği var, becerikliliği var. Yani Allahu Teala'nın azameti, yüceliği, hakimliği, büyüklüğü bu sefer kendinde görmeye çalışınca elhamdülillah diyor bu sefer. Yani Ya Rabbi bize vermiş olduğun nimetler, Hani başka bir ayet-i kerimede buyurur ki Bismillahirrahmanirrahim ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Eğer sizin üzerinizde bulunan Allah'ın nimetleri saymaya kalkarsanız sayamazsınız. Sayısız, adetsiz Allahu Teala'nın nimetleri sizin üzerinizde vardır. İşte insan, akıllı insan kendine dönünce bu nimetleri görünce elhamdülillah diyor, eşşükrü lillah diyor. Bu sefer şükür ediyor bu nimetlere karşı. Bu sefer diyor ki acaba yer ve göklerde, bu kainatta, bu uzayda baktığımız, gördüğümüz, tefekkür ettiğimiz Allah'tan başka ikinci bir ilah olabilir mi? Öyle deyince ayet-i kerime aklına geliyor. Diyor Bismillahirrahmanirrahim. Lev kâne fîhimâ âlihetun illallahu lefesedeta. Eğer yerde ve göklerde Allah'tan başka ikinci bir ilah olsaydı, bu yerin ve göklerin terkibatı, tanzimatı bozulurdu. Yani fikir değişikliği, usta, ustalık değişikliği, istek değişikliği veyahut dava dövüş değişikliği neyse meydana çıkacak. O zaman biri müsbet, biri menfi karar verecek. O zaman terkibat bozulacak. O zaman ne diyor? La ilahe illallah. Demek ki Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah. Sonra diyor ki bu dünyada etkili, tesirli etkenler vardır. Mesela güneş ısıtıyor. Mesela su hayat veriyor. Mesela insanlar birçok işler yapıyor. Ve inanç gereği melekler çok ellerinde imkanlar vardır, görevler vardır yapıyor. Öyle tefekkür edince Allahu Ekber diyor. Allahu Ekber en yüce Allah'tır. Yani ekberu min en yusafe, vasıf edilecekten, edilecekten daha yücedir, azimdir Allah Celle Celaluhu. O zaman dikkat ederseniz Allahu Teala Celle Celaluhu sanki bu üç kelime için bizi yaratmış ve bizden bizden istiyor. Bizden istiyor ki biz diyelim Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Hadis-i şerifte geçiyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem buyurmuştur ki dört kelime vardır. Bu dört kelime dilin üzerinde kolaydır.
Kıyamet gününde teraz, hayır terazisinde ağırdır. Allah'ın katında çok sevimli sözlerdir. Ve şeytan aleyhillanenin yanında şeytan ondan bu dört kelimeden çok kızar ve nefret eder, uzaklaşır. Bu dört kelime nedir? Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Bu dört kelime. Bizler de bu dört kelimeyi dile getirir, getirirken, zikir ederken işte böyle geniş bir tefekkürle beraber zikir ettiğimiz takdirde büyük bir mana ile beraber o zaman Allahu Teala'ya gerçek güzel bir şekilde zikir etmiş oluruz. Hakkıyla diyemiyorum ama güzel diyebilirim. Evet, Allahu Teala Celle Celaluhu hepimizi zikir ehli, fikir ehli, şükür ehlinden eylesin inşallah. İkinci bir merhaleye geçiyorum ki o da şudur. Bazı insanlar fikir ehli olmayanlar, tefekkür ehli olmayanlar veyahut ulul elbab, zevil ukul, akıl sahipleri, taakkul ve idraki az olan, kıt olan veyahut idrakın, taakkulün ehli, tefekkürün ehli olmayan insanlar Allahu Teala'nın varlığında, birliğinde, tekliğinde, şeriki olmadığında şüpheye bazen kapılı, bazen de şüpheye kapılmasa ondan gafil oluyor. Öyleyse insan böyle düşünmesi gerekir. Şimdi biz dünyada yaşıyoruz. Allahu Teala Celle Celaluhu bize rızık veriyor. Ne şekilde rızık veriyor? Allahu Teala Celle Celaluhu dünyayı, küreyi, dünyayı küre yani bir top gibi dünya bize yani hayat verecek şekilde oksijenli güzel bir şekilde yaratmış. Ve bizi de bu hayata getirmiş. Ondan sonra bu kainatta biz gözümüzü açtığımız takdirde biz göklerde güneşi görüyoruz. Güneş bize görüyor. Güneş bize gülüyor. Güneş bizi seviyor. Güneş, güneş bizi kucaklıyor.
Ve biz güneşi seviyoruz. Güneş bizi ısıtıyor ve biz güneşi, güneşe ısınıyoruz. Çünkü biz, güneş bize sahip çıkıyor. Güneş dünyamızı ısıtınca, dünya, dünyada kara vardır. Yani bir de deniz kısmı vardır. Bu güneşimiz denize de, denizi de ısıtıyor aynı şekilde. Denizi ısıtarak buharlaştırıyor suyunu. Suyu göke, yani havaya, yukarıya, atmosfere yükseliyor ve orada bulutlarla buluşuyor, üşüyor, soğuyor. Sonra o bulutlar terlenerek, terleyerek ve yürüyerek dünyanın kıtalarına üstünde gezerek bu yağmuru, karı, doluyu yağdırıyor. Bu şekilde bu yağ, yağmur yağınca, kar yağınca ve güneşin de zaman zaman uzaklaşması ve yaklaşması olunca dört mevsim malumunuzdur meydana geliyor. Yaz, sonbahar, kış, bahar geliyor. Ondan sonra yazın bu ha, bu sular yukarıya çıkınca sonbahara doğru ve kış zamanında yağmurlar, karlar bize dönüyor. Ondan sonra bahar geliyor. Baharda dünya sıcak oluyor, bitkiler yeşeriyor, meyveler, sebzeler, ağaçlar çiçek veriyor, meydana çıkıyor. Bizim ve hayvanlarımız meta'an lekum ve li'en'amikum ayeti kerime diyor. Sizin ve hayvanlarınız için rızık olsun diye Allahu Teala öyle bir rızık şey sofrası meydana getiriyor bize, meydana getiriyor ve biz o rızıktan faydalanarak rızkımızı topluyoruz ve hayatımızı yaşıyoruz. İşte bu sistem kendiliğinden değildir. Belli bir akılla, teakkulle, zekayla, bilinçle, belli bir iradeyle, belli bir gayeyle yapılmıştır, yarat, yaratılmıştır ve bu sistem bu şekilde uygulanıyor ve dünyaya, bizlere hayat veriyor. İşte bu nedir? Bu Allah'ın devletidir. Bu kainat, uzay ve bizler.
Bu kainatta, bu uzayda, bu dünyada yaşayan canlı ve cansız herkes ve her şey bir görevi vardır. Ve herkes ve her şey kendi haliyle Allahu Teala'yı zikreder. Ve in min şeyin illa yusabbihu bihamdihi. Hiçbir şey yoktur ki Allahu Teala'ya tesbih etmesin. Yani her şey, canlı ve cansız her şey kendi haliyle, hal diliyle Allahu Teala'yı zikreder. Öyleyse biz de bu şekilde Allahu Teala'yı zikir etmemiz ve bu nimetlerine karşı şükür etmemiz gerekir. Buna da Allahu Teala'nın nimetlerine diyoruz ya, Allah'ın varlığına, birliğine, tekliğine, şeriki olmadığına dair inandığımız takdirde ve bu nimetler de Allahu Teala'nın nimetleri olduğuna dair inandığımızda buna da ne denir? Buna da iman denir. Allahu Teala Celle Celaluhu bizleri iman ehli, zikir ehli, şükür ehli, fikir ehlinden eylesin İnşallah ve Teala.
Allah razı olsun hocam. Dilinize sağlık.
Allah hepimizden razı olsun.
Değerli takipçilerimiz, lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz like atın ve yorum yazın. Bu bizler için önemli. Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.